Öyle demiş. Rüzgar bisikletiyle şuradan yolculuğa başlıyormuş. Buradan dolaşıp B'den aşağıya inip C'ye, D'ye, sonra tekrar A'ya geliyormuş. Ve bu yolu iki kez gidip geliyormuş. Yani şöyle iki kez, iki tur atıyormuş burada. İki tam tur yapıyormuş. Tekrar A noktasına geliyormuş. Şimdi şu aradaki mesafelerin eşit olduğu söylenmiş. Tabii şekil bir kare, yani şu A B parçasıyla B C, C D, D A birbirine eşit olacak. A E uzunluğunun E D'ye eşit olduğu söylenmiş. Şurası. Şu yeşil uzunluk, bu yeşil uzunluğa eşit. Burası. Sonra D F F C'ye eşitlenmiş. Bunlar da onlara eşit olmalı. Yani şu parça, bu parça, bu ve bu eşit olmalı birbirine. Şimdi biz şunu söyleyebiliriz. Bu ikisi birbirine eşit. Eğer şöyle isimlendirseydik x, x, bir kenar iki x, bütün çevresi bütün çevresi sekiz x olacak. Karenin çevresi. İki tam tur atacak. on altı x. Şimdi on altı x'in yani gittiği bütün yolun üç bölü yedisini almamız gerekiyor ama on altının üç bölü yedisini alamayız. Şey kesirli gelir. Tam alabilmemiz için şunun içerisinde yedinin katı olmalı ya da en az yedi olmalı. Bu nedenle biz şunların içerisine bunların içerisine yedi koymalıyız. yedi koymazsak burada sadeleştiremeyiz. O nedenle şu parçalara x değil de yedi x diyelim. Siliyorum burayı. Şu parçalara biz x değil de yedi x diyelim. Ki yediye bölünebilsin. üç bölü yedisini alabilelim. Tabii bunlar da yedi x olacak. Şunlar da yedi x. Yani bir kenarı on dört x olacak. Karenin çevresi ya da şöyle diyeyim önce. Karenin bir kenarı yani A'sı on dört x olacak. Bir kenarı on dört x. Çevresi dört çarpı on dört x'ten elli altı x olacak. Daha bakalım. Evet, böyle olur. Şimdi şunu diyor. İki tam tur atacakmış. İki tam tur. Çevresi elli altı x olduğuna göre bunun iki katı kadar yol gider bisikletiyle. Gittiği tüm yol, gittiği yol iki, iki tur atacak. İki tur atacak. Bir turda elli altı x gidiyor. O halde iki turda iki çarpı elli altı x yol gider. Şimdi biz bunun üç bölü yedisini alacağız. Bunun üç bölü yedisi şöyle çarpı üç bölü yedi. üç bölü yedisini alacağız. Gittiği yolun. yediye bölüyorum bir. Şunu yediye bölüyorum. Burası sekiz x gelir. Bu durumda gittiği yol, bu yolun tamamıydı. Şöyle diyeyim. Gittiği yol Şurası iki çarpı sekiz x, bir de üç kaldı şurada. iki kere üç altı, altı kere sekiz kırk sekiz. kırk sekiz x yol gidiyormuş. Bu kadar. Gittiği yol bu. Şimdi nereye denk geleceğini bulacağız. Şimdi buralardan sayarak bulabiliriz. Ya da şuradan da bulabiliriz. Bütün çevresi elli altı x. Yani tamamlamaya aslında sekiz x'lik mesafesi kalmış. sekiz x'lik. Yani bütün çevre, şöyle diyorum. Tüm çevresi, çevre elli altı x, gittiği yol kırk sekiz x. O halde tamamlamaya tamamlamaya sekiz x'lik yolu kalmış. kırk sekiz gitmiş. sekiz daha gitseydi tamamlamış olacak. Demek ki şu noktadan sekiz x geride olacak. Burası yedi x'ti. Şu mavi uzunluk. sekiz x gelecek. sekiz x de G noktasına denk gelmeli. Tabii biz bilmiyoruz bu aranın ne olduğunu da. Tahminen buralarda bir yer olur. G noktası olmalı. Şuraya kadar yedi x, buraya kadar yedi x, sekiz x'lik mesafede olacak. Buradan bitirdiği nokta burası. Buradan sekiz x geride olacak. Buraya kadar gelince yedi x biraz daha gidecek. bir x kadar. O da tahminen G'ye gelir. G noktası olmalı. O nokta.